Arkadaşlar bugün Macera ekibi 2. bölüm. 3. defa tekrarlıyorum. Çünkü birinde şarjı 5'ti. Öbürlerinde de yanlışlıkla bitirdim. Hemen ben Macera ekibi 2. bölümü kısaca özetleyeyim. Ekibimiz bir Survivor'a girecek ve kazanacaklar. Ve ödülleri de bu konuşabilen labubu olacak. Bir sonraki bölümde de bu labubu yani lanetli çıkabilir. Ben söylemedim. Neyse o zaman geçelim. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unutmuşum. Birinci bölümde onu söyleyeyim dedim. Mert bir de çok yani çok yemek yemeyi sever. Uyumayı sevdiği kadar. Neyse geçelim. Oğlum okula gitmeyeceksin mi? Tabii. Git. Okulda basketbol turnuvası düzenlenmeyecek. Ama gitmen gerekiyor. Çünkü bugün yönetmen söyledi. Ay pardon, öğretmen söyledi. Öğretmen söyledi. Bugün okulda ne varmış bil bakalım. Survivor varmış ve Survivor'ın ödülü de varmış. Sınıfça ödül kazanmak istersin. O yüzden kitaplarını getiriyorum. Hiç basketbol maçım falan yok. Onu da biliyorum. Getiriyorum kitaplarını. Kitaplar geldi. Hadi git okula. Of anne ya. Tamam gideceğim. Ben gidiyorum okula. Bay bay. Çık, çık. Arkadaşlar okula gelmek istemiyordum ama Survivor varmış. Annem zorla getirdi. Böyle iki tane kitaptan işleyeceğiz herhalde ders. Survivor var diye. Annem bu kitapları getirdi çünkü. Neyse. İyi misiniz siz? Aleyküm selamünaleyküm bu arada. Aleyküm selam kanka. Biz de biraz sıkkın canımız çünkü yapamayız diye korkuyoruz yani. Neyse. Ah, evet, Survivor'ımız başlıyor. Yani birkaç tane etap olacak. Her etaba bir kişi yapacak. O yüzden yani 5, yani mesela diyelim ki 6 etap olacak. 2 kişi yeniden yapacak. O iki kişi şanslı olacak. Neyse o zaman geçelim. Neyse birinci etap en azından kolay. Arkadaşlar şu an göstermem. Yönetmenin söylediği gibi. İlk önce zaten ben yapacağım. Ahmet. Neyse şu an gösteremem. Telefon şarjı olduğu için yönetmenin. Böyle bir de böyle şeyler var. Birinden birine atlamamız gerekiyor. Çok zor yani bizim için. O zaman buradan şimdi öbürüne geçeceğiz. Arkadaşlar ben geçtim. Birinci etap tamamlandı. İkinci etabı Mert yapacak. Ben yapacağım da yüzme etabı ve bizim okulda nedense arkadaşlar yönetmenin canı istemiş. Yüzme sınıfı var ve yüzme sınıfıyla yüzme yarışması yapacağım. O zaman atlıyorum.
Arkadaşlar ben kazandım. Üçüncü etabı Ceylin yapacak. Neyse sıra bende ve arkadaşlar bu çok kolay. Bu sefer bir tane ben not bulacağım ve o notta anahtarın yerini gösterecek. Anahtarla da yani kupayı bulacağız. O zaman ben aramaya başlıyorum. Nerede şimdi? Yok arkadaşlar. Bir yastığın arkasında olabilir. Yok. Yok. Mert'in kitaplarını bile buldum. Yok ama not. Arkadaşlar buldum hele şükür. Bu kadar bir not kağıdı var ama 15 milyon defa katlanmış sanırım. Bu kadarmış, okuyorum. Diyor ki kağıtta anahtar bir yastığın arkasında değildir. Ama bir mantık hatası da yok. Yönetmenle ilgili bir anahtar. Düşün bakalım. İki etap yapmış sayılmıyorum bu arada arkadaşlar. Bu anahtarı bulmaktı zaten benim görevim. Notu buldum ve anahtarı bulmam gerekiyor. O zaman 1, 2, 3 yönetmen. Madem beni istedin, ben de seni istediğin ipucunu veriyorum hemen. İpucumuz şu ki anahtar benim yanımda ve anahtarı bulabilmen için Merve'ye bir kere sarılman gerekiyor. Bu kadar kolay Ceylin. Gel Ceylin, yönetmeni duydum. Hah, tamam şimdi olur. Ay. Yönetmen fırlattı resmen. O zaman ben hemen açıyorum diyeceğim de kapının anahtar sokma deliği yok. Hah, anahtar sokma deliği buldum. Bunu kapıya yapıştıracağım. Anahtarı açayım. Açıldı kapı. Şimdi hemen neyi bulmam gerekiyor? Labubu'nun, ay benim değil de Merve'nin Labubu'nun yerini pardon Mert'in Labubu'nun yerini gösteren yani kağıdı bulması gerekiyor. Tamam. Kağıt bulmam gerekiyor. Bulamadım bu kitabı. Bu kitabı 2 saniye yönetmene götüreyim. Ama bir içine bakayım. İçinde not kağıdı. Hemen bakayım ne yazıyor.
Labubu ödülünü bulmak için hep birlikte bütün ekip bir şekilde ödül ödül ortaya çık demelisiniz. Bu sihirli bir ödül için geçerli ve sanırım sihirli bir ödül, yani konuşabilen bir labubu ödülümüz olacak. O zaman 1, 2, 3. Labubu ödülü, labubu ödülü. Ben geldim, beni çağırdınız ve öbür bölümlerde görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben sizin yeni ödülünüzüm ve sürekli sınıfınızda görüneceğim. <laughs> Bir sucuklu tavuk, ay, bir tavuk döner olsa da yesek ya. Hı, tavuk döner mi? Ben gelirim. Tavuk dönere okeyim.